Battı bu dünya, bitti bu rüya. Virüsün böylesine yazıklar olsun. Olmamış hayaller, dolmamış hedefler, hasret çeken bizler, bitmeyen gurbetler. Biz ne yaptık korona sana mahkum ettin bizi eve, bir yarasa uğruna bin can aldın. Dua edelim Yaradana, dua edelim Yaradana. Hapşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim. Öyle bir eve çakıldık ki ne yapacağız bilemedik. Çıkmaz bir durumdayız, aşıyı bulamadık. Of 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 of.